Selam güzel insanlar. Bugün sekizinci sınıfta matematikte çıkmış olan soruları ve M E B'in hazırladığı örnek sorular üzerinden bir çalışma yapacağız. Birinci ünitedeki çarpanlar, katlar ve üslü ifadeler konusunun sorularıyla devam edeceğiz. Başlayacağız daha doğrusu. Bakalım burada ne demiş? Ahmet ile Deniz aralarında sırasıyla birer tane pozitif tam sayı söyledikleri bir sayı oyunu oynuyorlar. Evet. Oyuncunun söylediği sayı kadar puan kendisine, söylediği sayının kendisi hariç pozitif tam sayı bölenlerinin toplamı kadar, bakın kendisi hariç diyor, buna dikkat et. E toplamı kadar puan rakibine yazılıyor. Toplam puanı fazla olan oyuncu oyunu kazanıyor. Tamam. Şimdi örneği inceleyelim güzel insanlar. Örnek ne demiş? Ahmet on, Deniz on iki sayılarını söylemiş olsunlar demiş. Burada buna göre bir puanlama yapmış. Söylenen sayı ne? on. Söyleyen kim? Ahmet. Ahmet'e kaç puan vereceğiz? on puan vereceğiz. on sayısının bölenlerini aldığımızda bakın bir, on, iki, beş, on hariç, kendisi hariç diyordu çünkü burada. Ne yapıyorsun? onu almıyorsun. bir, iki ve beşi alıyorsun. Topladığın takdirde ne çıktı cevap? sekiz. Yani Deniz'in aldığı puan ne oluyor? sekiz oluyor. E sonra devam edelim. Söylenen sayı bu sefer kim söyleyecek? Deniz söyleyecek. Deniz on iki dediyse Deniz'e ne vereceksin? on iki vereceksin. Ondan sonra on ikinin bölenlerine bakacaksın. Burada zaten on ikinin bölenlerini yazmış hepsini. Kendisi hariç tabii ki, yani on iki hariç. Toplamış, ne bulmuş? Ahmet'in aldığı puan da on altı. E bu bir örnekti arkadaşlar, bakın dikkat edin. Şimdi geldik burada ne diyor? Oyunda toplam Ahmet yirmi altı. Deniz toplam yirmi puan aldığından oyunu Ahmet kazanıyor. Bakın Ahmet ne kadar puan almış hocam? yirmi altı. Deniz ne kadar puan almış hocam? yirmi. E devam ediyorum. Buna göre Ahmet'in on dört sayısını söylediği oyunda, şimdi he, Ahmet on dört dediyse buraya biz ne yazacağız? on dört puan. Yani Ahmet ne dediyse onu puanı alıyor. Okey. Deniz'in, Deniz aşağıdaki sayılardan hangisini söylerse oyunu kazanır. Ama şimdi Ahmet on dört dedi ya, e, Deniz'e ne yapacaksın? on dördün bölenleri kadar puan eklemen lazım. Şimdi on dördün bölenlerini bulalım. bire on dört, ikiye yedi, var mı başka? üç, dört, beş yok. O zaman on dört hariç kaç puan alacak? Topla üç, yedi daha on. Deniz kaç puan aldı hocam? on puan aldı. E şimdi burada Deniz'in yüksek bir puan alması lazım arkadaşlar, öyle değil mi? Şimdi onun için ne yapacağız? Şıklardan gideceksin bu soruda. Şimdi Deniz on sekizi söylerse Deniz ne olacak? on sekiz puan alacak. Kurtarıyor mu hocam bu? Bakalım şu an mesela ne? Ahmet'in kaç puanı var? kırk puanı var. Deniz'in kaç puanı oldu? kırk sekiz. Bakalım. Şimdi devam edelim. Bölenlerine bakacağız. bir, on sekiz, iki, dokuz, üç, altı, dört oluyor mu? Olmuyor. O zaman on sekiz hariç ne oldu? Bakın burada toplarsak bunları. altı, altı daha on iki, dokuz daha yirmi bir puan aldı. Kurtarmadı hocam. Neden? Çünkü Ahmet kaç puan oldu? altmış bir puan oldu. E, kırk sekizin üstüne on sekiz ekle ne oldu?
Pardon, ekleme, zaten eklemiş halini yaptık biz. Ne oldu? Geçti. Ahmet gene oyunu kazandı. O zaman ne olacak? Başka bir şıkka geçeceğiz. Yani A şıkkını eledik arkadaşlar. Burada A şıkkını eledik. Şunları bir silelim güzelce. Geldik diğer şıkkımıza. yirmi sayısını söylese. Deniz'e ne vereceksin? yirmi. Şimdi yirminin bölenlerine bakalım. bir, yirmi, iki, on, dört, beş. E baktın. yirmiyi eledin. Diğerlerini topla ne oldu? yirmiyi eledin. Diğerlerini topla ne oldu? on beş, beş daha yirmi, yirmi iki. E şimdi gene Ahmet önde. O zaman ne yapacağız? Geçtik. B şıkkını da eledik. Diğer şıkka bakıyoruz. Geldik diğer şıkkımıza yirmi beş. Şimdi arkadaşlar şimdi mesela bu soruya bakarken biraz da uyanık olmak lazım aslında. Mesela A şıkkından başladık, B şıkkını eledik, öyle gidiyoruz, bakıyoruz hepsine ama uyanık olmak lazım. Ne gibi bir uyanıklık lazım? Şimdi bölenlerinin az olması lazım. Bölenleri az olacak ki toplamı da ne olacak? Az olsun, öyle değil mi? Şimdi Deniz'e yirmi beş verdik. Okey. E şimdi geldik buraya yirmi beşin bölenlerine bakıyorum. bir, yirmi beş. E başka beş, beş. yirmi beşi alma. Bir tek bir ve beş böleni var. Yani Ahmet'e kaç puan yazıyorsun? altı puan yazıyorsun. Bu şekilde kim kazanmış oluyor? Deniz kazanmış oluyor. Yani başta mesela orada biraz daha böyle kıvrak bir zekamızı kullanmamız gerekiyor. Bu sorunun cevabı böyle. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Ne diyor burada? Yarıçapın uzunluğu R olan bir çemberin çevresi iki pi R. Çok güzel kopyamızı vermiş bize. E, ne diyor sonra? Mehmet bisiklet almak için bisikletçiye gidiyor ve tekerlerin merkezlerinin yere olan uzaklıkları otuz santim ve kırk santim olan iki farklı bisikleti beğeniyor. Tamam. Bu iki bisikleti aynı mesafede sürerek deneyen Mehmet, E, her iki bisikletin de tekerlerinin tam tur atarak mesafeyi tamamladığını görüyor. Tamam. Buna göre diyor Mehmet'in bisikletleri denediği mesafe en az kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar burada bak tur atıyor değil mi? Şimdi bu turu nasıl atacak arkadaşım? Bunun yani şu çemberin ne olacak? Çevresi kadar bir tam tur atacak. E bunun kuralını vermiş adam. Boşuna vermedi bunu. iki pi r'den bakın iki çarpı üç çarpı r'miz kaç? kırk. Çarptığımız takdirde ne oluyor bakın? iki yüz kırk santim. Çemberin çevresi buradaki. Aynı mantıktan geliyorum buraya. Burada da aynı şekilde iki pi r yapıyorum. iki çarpı üç çarpı r'miz kaç bakın? otuz. E ne oldu? doksan. doksanla iki çarptım. yüz seksen. Bakın bunun da çevresi ne oldu? yüz seksen. Neyin çevresi hocam? Şu çemberin çevresi.
E şimdi tam tur atıyor diyor. Yani bu iki yüz kırk iki yüz kırk gidecek. iki yüz kırk iki yüz kırk. E bu da nasıl gidecek? yüz seksen yüz seksen gidecek. O zaman iki yüz kırk ile yüz seksenin nesini alacağız arkadaşlar? Birleştiği yeri alacağız. Yani ekokunu alacağız gençler. E şimdi buraya baktığımızda bakın sondaki sıfırlar hop on. Pratiklik yapıyorum burada. yirmi dört, on sekiz, ikiye böldüm. dokuz, on iki, ikiye böldüm. altı, dokuz, üçe böldüm. üç, iki, ikiye böldüm. bir, üç, üçe böldüm. bir. E şimdi gençler bunları ne yapıyorsunuz? Çarpıyorsunuz. Çarpalım. on iki daha yirmi, kırk. Buradan kırk geldi. Şunları da çarpalım. dokuz, iki daha on sekiz. E kırk ile on sekizi çarptığımızda ne geliyor? dört yüz, yedi yüz yirmi geliyor bakın. yedi yüz yirmi. Yani yedi yüz yirmi santimetrede ne olacak? Bu ikisi, bu da tam tur atacak. Bu da tam tur atacak. O zaman cevabımız ne oluyor arkadaşlar? yedi yüz yirmi. Kapış. Devam edelim üçüncü soruyla. Bakın burada ne diyor? Üçüncü soruda bir çiftçi yaptırdığı toprak analizi sonucunda tarlasının ihtiyacı olan azot miktarını belirliyor. Tamam. Bu ihtiyacı karşılamak için torbalar halinde satılan A ve B marka gübrelerin birini tercih ediyor. Evet. Bakın burada yüzde yirmi azot varmış. elli kilogramlık torba. İşte burada da ne varmış? Çuval diyelim hatta buna. B gübresi varmış. yüzde kırk dört içinde azot varmış. elli kilogrammış bu da. Çiftçi hangi markayı tercih ederse etsin aldığı gübrenin tamamını kullandığında e, toprağın ihtiyacı olan azot miktarının tam karşılandığı görülüyor. Daha az ödeme yapacak şekilde bir tercihte bulunan çiftçi aldığı gübre için bin liradan az ödüyor. Buna göre çiftçi diğer markayı tercih etseydi kaç T L daha az ödeme yapardı? Şimdi biz burada şunu yapmamız lazım. Yani e, sonuçta burada ne diyor bakın dikkat edin. E, gübrenin tamamını kullan toprağın ihtiyacı olan azot miktarını tam karşılıyor. Yani bunda da aynı azot olacak. Bunda da aynı azotu karşılaması lazım. Şimdi bunda elli kilogramlık bir e, çuvalda yüzde yirmi azot varsa ellinin yüzde yirmisini alıyorum bakın. ellinin yüzde yirmisi. Ne oluyor ellinin yüzde yirmisini aldığım takdirde? Gençler gitti sıfırlar. Ne oldu? beş kere iki on. on kilogram azot var bunda. Tamam. Buraya geldim. ellinin yüzde kırk dördünü alıyorum. elli çarpı yüzde kırk dört diyorsun. Ne oluyor? kırk dört bölü yüz diyelim. Sadeleştirelim. Gitsin işlemlerimizi yapalım. ikiye böldük yirmi iki. ikiye böldük beş. Buradan bunu gitti yirmi iki. Buradan da yirmi iki kilogram azot geliyor. E şimdi bu on kilogramlık azotla yirmi iki kilogramlık azotu ne yapmamız lazım? Bizim bir noktada birleştirmemiz lazım. Yani bunun nesini alacağız? Biz ekokunu alacağız. on, yirmi iki ekokunu alıyorum. ikiye böldüm.
beş, on bir. beşe böldüm, on bire böldüm çıkıyor. Çarpalım. elli beş çarpı iki ne oldu? yüz on kilogram. Yani yüz on kilogram olduğu takdirde bunu da eşit kullanabiliyorsun. Bunu da eşit kullanabiliyorsun. yüz on kilogram olduğu takdirde on kilogram vardı bundan. Ne kadarlık e, çuvala ihtiyacım oluyor? elli kilogramlık. yüz onu ona bölelim. Ne oldu? on bir. on bir tane bundan lazım. on bir tane. E on bir ile yetmişi çarptık. Ne oldu? yedi yüz yetmiş lira geldi bakın arkadaşlar. on bir tane lazım bundan. yetmiş lira tanesi. yedi yüz yetmiş lira. Geldik burada mesela yüz on kilogramda yirmi iki kilogram diyor. E yüz onu yirmi ikiye bölelim. Kaç tane lazım bundan? Bundan da beş tane lazım arkadaş. E beş ile de yüz elli, yüz altmışı çarpalım. yüz altmış çarpı beş toplam ne kadar para istiyor bizden? Bakalım sekiz yüz lira mı yapıyor? Aynen. sekiz yüz lira da bu yapıyor arkadaşlar. E şimdi güzel insanlar bakın yedi yüz yetmiş lira, sekiz yüz lira. E o zaman ne oldu şimdi? Aradaki farkımız ne kadar? Yani ucuz olanı tercih edecek. Aradaki farkımız ne kadar? otuz lira. Cevabımız Bursa. Kapış. Devam edelim arkadaşlar. Geldik buraya. Dördüncü soruya geldik. Şimdi bakın burada ne diyor? Aşağıda uzunluğu üç yüz altmış santim ile dört yüz santim arasında olan A B doğru parçası verilmiştir. Tamam. Bu doğru parçasının üzerine kenar uzunlukları beş santim ve yedi santimlik kareler birer kenarları ortak olacak şekilde boşluk kalmadan ve doğru parçasından taşmadan yerleştiriliyor. Evet, okey. Bunlar da böyle yerleştirilmiş. Beşer beşer gitmiş, yedişer yedişer gitmiş. Buna dikkat et. Sonra ne diyor? Buna göre aşağıdaki karelerden hangisi yeteri kadar kullanılıp yukarıdaki gibi yerleştirildiğinde doğru parçasında boşluk ve taşma olmaz demiş. Hmm. Şimdi arkadaşlar bakın kaçar kaçar gidiyor, beşer beşer, kaçar kaçar gidiyor, yedişer yedişer. O zaman beş ile yedinin biz nesini alalım? Ekokunu alalım. Sonuçta bir yerde birleşmesi lazım bunun. beş, yedi çarptım ne oldu? otuz beş. otuz beşte birleşiyor bu iki kare. Ama bize ne diyor? A B uzunluğu ne kadarmış arkadaşlar? üç yüz altmış santimle dört yüz santim arasındaymış. E şimdi bu ne oluyor arkadaşım? otuz beşte birleşiyor. Bir daha otuz beşte birleşecek. Bir daha otuz beşte. otuz beş otuz beş gidiyor. E o zaman benim üç yüz altmış ile dört yüz arasına gelmem lazım. otuz beşi on ile çarparsam ne oluyor? Sonuna sıfır koydum. üç yüz elli santim. Geldim mi? Gelemedim. Bir otuz beş daha ekledim. Ne oldu hocam? üç yüz seksen beş santim. Yani A B uzunluğu ne olacak arkadaşım? üç yüz seksen beş santim olacak. üç yüz altmış ile dört yüz arasında. Şimdi geldik. Eğer A B'nin uzunluğunu bulduysak bu aşağıdakilerden hangisi acaba oraya denk gelir? üç yüz seksen beşte üç yüz seksen beşi ne yapacaksınız? Böleceksiniz. yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş. Tam gelecek mi gelmeyecek mi ona bakacağız. Şimdi yirmi beşe böldüğümüzde tam gelmiyor. yetmiş de aynı şekilde bakın şurada yetmiş ne olacak? yetmişin katları sonu sıfır olacak ama bak bunun sonu beş. Bu da gitti. E, o zaman üç yüz seksen beşi elli beşe bölelim.
Bakalım ne çıkıyor buradan. Kaç kere var? yedi kere var desek. yedi kere beş otuz beşin beşi elde var üç. otuz beş üç daha üç yüz seksen beş. Bakın tam denk geldi. Bursa. Diğerleri denk gelmiyor arkadaşlar. Devam ediyorum. Takıldığınız yer varsa yorumlara sorularınızı sorabilirsiniz. Oradan da cevaplayabilirim. Aklınızda olsun. Şimdi geldik. Yukarıdaki kare dik prizma şeklindeki koliler herhangi bir yüzeyi üzerinde üst üste konularak hiç boşluk kalmadan yüksekliği üç metreden az olan bir soğuk hava deposunda tavana kadar yerleştirilmektedir. Hmm. Bakın otuza seksen. Yani şöyle. Şurası bakın gördüğünüz gibi seksen seksen gidecek. Burası nasıl gidecek hocam? otuz otuz gidecek. Değil mi? seksen, otuz otuz böyle böyle gidiyor. üç metreden de azmış. Bakın bu bilgi önemli. Tamam. Devam ediyorum. Geldim buraya. Şöyle yapalım. üç metreden az, yani üç yüz santimden az. E tamam, otuz ile seksen nerede birleşiyor? Öyle değil mi? otuz ile seksen nerede birleşiyor? Ona bakacağız. E, seksen ile otuzun nesini alacağız? Katlana katlana gittiği için ekokunu alacağız. on dedik. üç, sekiz. E, ortak böleni olmadığı için üç, sekiz direkt diyebilirsin. yirmi dört, iki yüz kırk. Yani iki yüz kırk santimde ne olacak? Bunlar birleşecek. Öyle değil mi? E bize neyi soruyordu? Bize diyordu ki evet tavana kadar yerleştiriliyor. Üst üste tamam. Okey. Kare dik prizma şeklinde kolilerden hangisiyle de yapılabilir demiş. He. Yani şu iki yüz kırk santimlik mesele var ya arkadaşlar. Şu tavanın yüksekliği iki yüz kırk santim. Buradan buraya iki yüz kırk santim. Hangi koliyle de yapılabilir diyor. Yan yan koydun, dik dik koydun. Bakalım o zaman ne yapacağız? Ayrı ayrı ekoklarını alacağız. Kolay bir soru arkadaşlar. yirmi ile doksanın ekokunu alacağız. Acaba iki yüz kırk mı onu kontrol edeceğiz. E, on kere var. dokuz, iki, iki, dokuz daha bakın nerede birleşti? on sekiz, yüz seksenle birleşti. E, yüz seksen olmadı. Geçtim, eledim. Geldim buraya altmış ile yirmiye, altmış ile yüz yirminin pardon. Ekokunu aldığımda bakın katı zaten bu bunun. E, katı olduğu için ne oluyor arkadaşlar? Büyük olanı alabilirsin. Ekok ne oldu? yüz yirmi. E tamam bu yüz yirmi. yüz yirmi yüz yirmi gidecek. E, yüz yirmi bir daha yüz yirmi gitti. Ne oldu? E, iki yüz kırk yaptı hocam. O zaman cevabım ne oluyor? Bursa oluyor. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ya ekoku ama yüz yirmi çıktı. Tamam ekoku yüz yirmi çıktı ama zaten ekokunun yüz, iki yüz kırk çıkmasına gerek yok ki. Şu iki yüz kırka girebilecek mi? Sığabilecek mi bunlar? Tam denk gelebilecek mi? Meselemiz o bizim. Onun için ekoku yüz yirmi çıktı. yüz yirminin de katını alıyorsun. yüz yirmi yüz yirmi gidiyorsun. iki yüz kırka denk geldi mi? Geldi. Diğer şıklara bakmama gerek var mı? Bence yok. Geldim altıncı soruya. Ne diyor burada? Şimdi altıncı soruda bir toplantı salonuna genişliği altmış santim olan koltuklar bir doğru boyunca aralarında yirmi beş santim boşluk bulunacak şekilde yerleştirilmiştir. Tamam. İlk koltuk ile duvar arasında boşluk olmayıp son koltuk ile duvar arasında yirmi beş santim bir boşluk varmış bakın. yirmi beş santim. Kaçar kaçar gidiyormuş.
Buralarda da ne olmuş? yirmi beş yirmi beş boşluk varmış. Bir doğru boyunca yirmi beş santim boşluk bulunacak şekilde yerleştirilmiş. Bakın kaçar kaçar gidiyor bu. altmış, yirmi beş daha seksen beş. Bakın boşluğu da hesaba katın. Hop seksen beş. Böyle böyle seksen beş seksen beş gidiyor bakın. seksen beşin bir katı olacak demek ki bu mesafe. Öyle değil mi? Şuradan şuraya mesafe ne olacak? seksen beşin bir katı olacak. Ama kaç katı bilmiyoruz. Devam edelim. Bu salona daha az koltuk yerleştirmek için hmm, ne yapacaksın daha az koltuk yerleştirmek için? Sıkıştıracaksın. Safları sıklaştıracaksın. Bir doğru boyunca on beş santim boşluk bulunacak şekilde yeniden düzenlenmiştir. E şimdi on beş on beş boşluk bırakırsan ne olur? altmış, on beş daha yetmiş beş yetmiş beş gidecek, öyle değil mi? İlk koltuk ile duvar arasında boşluk olmayıp son koltuk arasında duvar arasında on beş santim boşluk kalmıştır. Tamam. O zaman burada da yetmiş beş yetmiş beş gidecek. E şimdi seksen beş seksen beş gidiyor. E yetmiş beş yetmiş beş de gidebiliyor. O zaman seksen beş ile yetmiş beşin ortak bir katını alıp, öyle değil mi? Nerede birleşiyor? Bunun uzunluğu ne kadar olacak? Onu bulacağız. Bölelim. beşe böldük. on beş. beşe böldük on yedi. beşe böldük. üç, on yedi. üçe böldük. on yedi. E çarpalım. beş kere beş ne yaptı? yirmi beş. yirmi beşte de üçü çarptık. Ne oldu? yetmiş beş. yetmiş beşte de on yediyi çarptık. beş elde var. üç, kırk dokuz, üç daha elli iki, yetmiş beş topla beş, yedi, bin iki yüz yetmiş beş. Yani buradan buraya mesafe nedir arkadaşım? bin iki yüz yetmiş beş. Öyle değil mi? Tamam, bu durumda salondaki bir sıraya aynı koltuklardan en az kaç tane yerleştirilmiştir demiş. O zaman ne yapacaksın arkadaşım? bin iki yüz yetmiş beşin içinde kaç tane seksen beş var? Yani seksen beş seksen beş ilerleyen koltuklardan kaç tane var? Onu bulacağız. seksen beşe bölelim. Ne oldu? Bir kere var. seksen beş çıkarttık. iki, kırk iki, dört yüz yirmi beş kaç kere olur? beş kere mi oluyor? Aynen beş kere oluyor. on beş tane arkadaşım. Bundan on beş tane var. E aynı mantıkla bin iki yüz yetmiş beşi neye böleceğiz? yetmiş beşe böleceğiz. Bakalım bundan kaç tane çıkacak? Bir kere var. yetmiş beş çıkarttım. iki, hop elli iki, beş yüz yirmi beş, altı, yedi, ne olmuyor? yedi kere var. Aynen. Öyle değil mi? Evet, hesaplarsanız yedi kere olduğunu göreceksiniz. on yedi tane de bundan var. E, aradaki farktan bahsediyor. En az kaç tane daha yerleştirir? En az iki tane daha yerleştiriyor arkadaşlar. Burada on beş tane, burada on yedi tane. En az iki tane yerleştiriliyor. Bunun mantığı böyle. Geldik diğer sorumuza. yedinci sorumuza geldik arkadaşlar. Bakın sorular çok güzel, çok kaliteli. Ben çok beğendim.
Belediye görevlileri kaldırımdaki dikdörtgenler prizması şeklindeki taşların arasına görme engellilere yön verebilmeleri, yön belirlemelerini kolaylık sağlayacak üst yüzeyi kabartmalı kare prizma şeklindeki sarı renkli taşlar yerleştirilmiştir. Evet. Uzunluğu otuz metreden az olan düz bir kaldırıma. Bakın uzunluk ne kadarmış? Bu bilgi önemli. Bunun altını çiz. Uzunluk otuz metreden az. Santime çevirirsek ne olur arkadaşlar? Hop, üç bin santimden az. Evet, üst üste gelmeden ve aralarında hiç boşluk kalmadan yerleştirilmiştir. Okey, çok güzel. Bakın kırk kırk gidiyor, yetmiş yetmiş gidiyor. Bu kaldırıma yerleştiren üst yüzeyi kabartmalı kare prizma şeklindeki sarı ta-, renk, e, sarı renk taşların sayısı en çok kaçtır diyor. E, kolay bir soru arkadaşlar. Yani hep klasik mantıkta bir soru ama şey olarak, soru hazırlanış olarak, biçim olarak çok güzel yani. Hani mesela böyle e, sosyal içerikli mesela sorular güzel bence, kaliteli. kırk ile yetmişin nesini alacaksın? Ekokunu alacaksın. Nerede birleşiyor bunlar? Bak on, yedi, dört, dört, yedi. Ne oldu? yirmi sekiz, on ile çarptım. Ne oldu? iki yüz seksen arkadaşım. iki yüz seksende ne olacak? Bunlar birleşecek. iki yüz seksen santimde. Ama benim neye yaklaşmam lazım? üç bin santime. E bunu ben bir daha on katını alsam, on ile çarpsam ne oldu? iki bin sekiz yüz oldu. E bir daha bir iki yüz seksen bir kat daha gidebiliyor muyum? Gidemiyorum bakın. iki yüz seksen pardon iki bin sekiz yüz santim bakın oluyor katı. E şimdi bu iki bin sekiz yüz santim içinde buradan buraya ne bulduk? iki bin sekiz yüz santim bulduk. En fazla gidebileceği. E kırk kırk kaç tane var? iki bin sekiz yüzü neye böleceksin? kırka böleceksin hocam. Sondaki sıfır at, sondaki sıfır at. yedi kere var. yirmi sekiz çıkart sıfır hop yetmiş. yetmiş tane oluyor arkadaşım. Soru bu kadar güzeldi ve kolaydı yani. Hani anlamak için kafa yorun arkadaşlar. Yani üstüne gidin sorunun. Hemen anlamadığınızda es geçmeyin, bırakmayın. Devam edin, üstüne gidin. Umarım size faydalı olacak bu anlatımlarım. Şimdi geldik buraya. Merdivenlerin basamaklarının yükseklikleri belli standartlara göre yapılmaktadır. Bu standartlara göre basamak yüksekliği on sekiz santimden fazla olmamalıdır. Bakın basamak yüksekliği on sekizden fazla olmayacak. Bu önemli bir bilgi. Aşağıda bu standartlara göre zeminden birinci duvarın üstüne ve e, birinci duvarın üstüne ve birinci duvardan ikinci duvarın üstüne doğru yapılacak eş basamaklardan oluşan merdiven modellenmiştir. Evet. Bakın iki yüz on. E o zaman bakın şu yükseklik ne olacak arkadaşım? Ne olacak? iki yüz onun e, bu yükseklik katı iki yüz onun denk gelmesi lazım, öyle değil mi? Veya iki yüz onun bir böleni olması lazım. Bölüyorsun, parçalıyorsun çünkü. E, üç yüzün de bir böleni olması lazım bakın. Öyle değil mi? O zaman burada bir EBOB kokusu aldım. Modeldeki merdivenin basamaklarının yüksekliği santimetre cinsinden tam sayı olduğuna göre bu merdiven en az kaç basamaktan oluşmuştur? Şimdi arkadaşlar ne yapıyorsun?
iki yüz onla üç yüzün nesini alacaksın? EBOB'unu alacaksın. ona böldüm. Ne oldu? Böyle bölme yaptım bildiğin ya. otuz. Burası ne oldu? yirmi bir. E başka ne var hocam? İçinde üç, üçe böldüm. Ne oldu? E, on oldu burası. Burası ne oldu? yedi oldu. Başka da böleni var mı bakın? Başka da böleni yok. E o zaman onlu üçü çarparsam ne oluyor? otuz. Yani EBOB'u en büyük ortak bölen otuz. Yani bu otuz otuz ilerlerse sıkıntı olmaz. Ama adam bana burada ne demişti? on sekiz santimden fazla olmayacak yani şurası. Yükseklik on sekiz santimden fazla değil. E o zaman ben neyi almam lazım? İlla hani EBOB diye EBOB'u alamazsın. Neyi alacaksın? Diğer bir bölen, ortak bir bölen on on alacaksın. Onar onar gidecek demek ki hocam bu. Anlaşıldı mı mantık? Başka türlü gitmez mi hocam? Başka türlü gitmez. O zaman ne diyordu burada? Modeldeki merdivenin basamakların yüksekliği santimetre cinsinden tam sayı olduğuna göre bu merdiven en az kaç basamaktan oluşmuştur? Basamak sayısını soruyor bize. E şimdi o zaman yapalım. iki yüz onu ona böldüğümüzde, pardon niye öyle yapıyoruz ki? Buradan başlayalım. üç yüzü neye bölelim? ona bölelim. Kaç tane yükseklik var onu bulalım. üç yüzü ona böldüğümüzde ne çıkıyor arkadaşım? otuz çıkıyor. Demek ki böyle böyle ne olacak? otuz tane olacak bakın yükseklik. Böyle böyle otuz tane ne olacak arkadaşım? Basamak olacak. O zaman cevabımız ne oluyor? Denizli. Kapış. Bakın kolaydı yani. Evet, geldik buraya. Ana kısacık bir soru. Eylül Hanım kredi kartı için her hanesinde bir rakam olan dört haneli bir şifre belirleyecektir. Okey. Bakın dört haneli bir şifre belirleyecekmiş. Her hanesinde bir rakam. Bunun için soldan sağa doğru ilk haneye yazdığı rakamın karesini, ikinci haneye, e, ikinci haneye yazdığı rakamın karesini son iki haneye yazarak şifresini oluşturuyor. Bakalım ne diyor? Soldan sağa doğru ilk haneye yazdığı rakamın karesini ikinci haneye, ikinci haneye yazdığı rakamın karesini son iki haneye yazıyor. Şimdi o zaman biz öyle bir rakam belirleyeceğiz ki bakın şifrenin de son rakamı neymiş? altıymış. Bu ne olacak? Birler basamağı altı olan bir şeyin karesi olacak mesela. Bir şeyin karelerini alalım. birin karesi neydi? bir. ikinin karesi neydi? dört. dört, üçün karesi neydi? dokuz. Yani bunlar böyle zihninizde hazır olacak. Ben bunları yazıyorum böyle. Ama zihninizde hazır etmeniz lazım bunları. beşin karesi ne olacak? yirmi beş. altının karesi ne olacak? otuz altı. Çok da uçmaya gerek yok. Çünkü bir şeyin karesini aldığında tek bir rakam olacakmış. Şimdi o zaman son iki hane ya otuz altı olabilir ya on altı olabilir. Çok uçmaya gerek yok dedik. Küçük olanı alalım. on altı olduğunu düşünün. Bu on altı nasıl olacak? İkinci haneye yazılanın karesi olacak demişti. O zaman ikinci haneye ne yazılması lazım? dört yazılması lazım ki dördün karesi on altı olsun. E peki dört neyin karesidir? Geri geri gidiyorsun. ikinin karesidir. Demek ki ilk haneye ne yazılmış? iki yazılmış. ikinin karesi dört. dördün karesi ne yaptı hocam? on altı. Onu da buraya yazdı. O zaman ilk rakamı kaçtır diyordu. İlk rakamımız ne oluyor arkadaşlar? iki.
Güzel bir soruydu. Geldik onuncu soruya. Ne diyor burada? Uzun bir sorumuz var. birden yüze kadar olan doğal sayıların yazılı olduğu bir kart verilmiş. Okey. Sonra devam edelim. Bu kartla ilgili ne istiyor bizden? Serra diyor. Bu kartta ikinin pozitif tam sayı kuvvetlerinin yazılı olduğu kareleri sarıya. Hemen yapalım. ikinin pozitif tam sayı kuvvetleri. Pozitif dediği için böyle başladık. Böyle böyle gidiyoruz, öyle değil mi? Sarıya boyayacakmışız. Hadi burada böyle de sarıya boyayalım bakalım. Evet, ne var? iki, dört, sekiz, on altı. Hop, iki ile çarp otuz iki. iki ile çarp altmış dört. Başka da yok. Evet, devam edelim. Sonra ne diyor? üçün pozitif tam sayı kuvvetlerinin yazılı olduğu kareleri maviye. He, üçün pozitif tam sayı. O zaman üçer üçer gideceğiz. üç, üç ile çarp dokuz, üç ile çarp yirmi yedi, üç ile çarp seksen bir. Tamam. Ne diyor başka? Tam kare sayıların yazılı olduğu kareleri kırmızıya. Tam kare neydi arkadaşım? Tam kare. Hatırla. Tam kare neydi? Bir şeyin karesi şeklinde yazılabilen. Yani birin karesi nedir? birdir. ikinin karesi nedir? dörttür. üçün karesi nedir? dokuzdur. on altı, yirmi beş. Böyle böyle gidiyordu, öyle değil mi? Hatırladın mı? Devam edelim o zaman. biri neye boyadık? Kırmızıya boyadık. dördü kırmızıya boyadık. dokuzu kırmızıya boyadık. on altıyı kırmızıya boyadık. yirmi beşi kırmızıya boyadık. otuz altıyı kırmızıya boyadık. yedinin karesi kırk dokuz. sekizin karesi altmış dört. dokuzun karesi seksen bir. onun karesi yüz. Bunu da boyadık. Buna göre son durumda turuncu ve mor renkte kare sayıları, evet onu vermiş. Bize ne demiş? Sarı boyalı kareler kırmızıya boyandığında turuncu. Yani sarıyla kırmızı olunca ne oluyormuş? Turuncu oluyormuş. Kaç tane o zaman turuncumuz var? Sarı kırmızımız var. Bakın bir, iki, başka var mı hocam? üç. Kaç tane turuncumuz varmış? Turuncudan kaç tane olacak? üç tane olacak. Geldim başka ne diyor? Mavi boyalı kareler kırmızıya boyandığında ise mor. Kaç tane morumuz var o zaman? Mavi ile kırmızı. Bakın mavi ile kırmızı mor. Mavi ile kırmızı mor. Var mı başka mavi kırmızı? Yok. Kaç taneymiş hocam? iki taneymiş. O zaman cevabımız ne oluyor? Ne oluyor? Cevabımız mordan iki tane olacak. Turuncudan üç tane. Cevabımız C şıkkı. Kapış. Devam ediyorum. Hop, geldim buraya. Yeterli mi? Bence. Bence yeterli ya. Onar onar soru çözerek gidelim bence. Videoları öyle yapalım. Onar onar gidelim. Tamam. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.